Arkadaşlar merhabalar. Uzaktan eğitim sürecinde Zoom programını kullanmaktayız. Ancak alternatif program olan Microsoft Teams programına geçiş yapacağız. Burada sistem kurulduktan sonra dersler Teams programından işlenecek. Size bu videoda Teams programına nasıl giriş yapılır onu anlatacağım. İlk önce tabii bilgisayarınıza Teams programını indirmenizi istiyorum. Çünkü her dersin başında tarayıcıdan girmek sizin için sıkıntı olacaktır. Teams programına giriş yaparken sizlere web sitesinde paylaşmış olduğumuz sınıf numaralarınızla başlayan kullanıcı adlarınızla giriş yapacaksınız. Altında geçici şifreler var arkadaşlar kullanıcı adlarınızın. Geçici şifre ile giriş yaptıktan sonra asıl şifrenizi edineceksiniz. Tabii ben bu arada Nevzat Karabağ'ın kendi yönetim şifresiyle kullanıcı adıyla giriş yaparak göstereceğim girişi sizlere. Geçici şifrelerinizle giriş yaptıktan sonra asıl şifrelerinizi ediniyorsunuz. Burada önemli olan nokta arkadaşlar, asıl şifrelerinizi edindikten sonra muhafaza etmenizdir. Çünkü şifremi unuttum kısmıyla şifre yenileme gibi bir alternatif yolunuz yok sizin şifrenizi unuttuktan sonra. O yüzden kesinlikle şifreler muhafaza edilmeli. Tabii ben burada arkadaşlar kullanıcı adımı girdim. Bana giriş şifresi sormadı. Çünkü ben kaydettim. Bilgisayarımda daha önceden girdiğim için. Siz geçici şifrelerinizle giriş yaptıktan sonra asıl şifrelerinizi ediniyorsunuz ve ana sayfaya bağlanıyorsunuz. Arkadaşlar ana sayfada tabii şu anda sistem tam kurulmadığı için ekipler olacak ana sayfada. Öğretmenleriniz bu ekipler aracılığıyla ders işleyecek. Sizlere gösterebilmek için 9A diye formalite bir ekip kurdum. Arkadaşlar öğretmenleriniz burada toplantı yayınını buradan başlatacak. Tabii burada sizlerle önemli olan Teams'in sizlerle sunduğu işlevler şunlar. Öğretmenler size buradan dosya gönderebilecek. Yani ödevleri gönderebilecek arkadaşlar. Ödevlerin kimler tarafından görüp görülmediğini öğretmeniniz tespit edebilecek. Öğretmenleriniz sizlere buradan not verebilecek. Sonra ünite sonu değerlendirme testleri uygulayabilecek arkadaşlar öğretmenleriniz bu sekmelerden sizlerle. Veya işte sizlere sınav uygulayabilecek, açık uçlu sorularla da uygulayabilecek ya da çoktan seçmeli test yöntemi Dönüt almak amacıyla sınavlar uygulayabilecek. Teams programında yoklama alınabilecek arkadaşlar. Sistem daha oturmuş ve ciddi bir şekilde yürüyecek. Şimdi ben formalite olarak bir yayın başlatacağım. Yani ders başlatacağım. Arkadaşlar, Zoom programının aslında ana sayfasıyla birebir aynı. Ancak burada zaten biraz önce de dediğim gibi Teams'in farklı yolları ve yöntemleri için bu sisteme, bu programa geçiş yapacağız. Öğretmenleriniz burada Zoom'da olduğu gibi sizlerle bir PowerPoint sunusu veya bir PDF paylaşabilecek veya internet tarayıcısından derse yönelik bir videoyu açıp izleme sağlamanızı gerçekleştirebilecek. YouTube'dan size video izletimi yapabilecek. Yani bu şekilde arkadaşlar, Zoom programına alternatif olarak daha etkin kullanımı olan bir program. Zaten sürecin içerisine girdiğinizde program basit, sekmeleri kullanmayı, incelemeyi yaptıktan sonra hakim olacağınıza inanıyoruz. Umarım süreç daha güzel ve daha verimli geçer. Herkese iyi akşamlar diliyorum.